Evet. Bugün nereye gidiyoruz?
Trilye'ye gidiyoruz.
Ben biraz hastayım. Dondurma yesin diye Trilye'ye gidiyoruz.
Bu espri planladığını söyledi bu arada. Planladı ve o yüzden yapıyor.
Ben bu kadına daha ne kadar değer vereyim.
Asla belki bir şey yok. Çorba yaptım sabah sabah. Hatta ondan önce ballı zencefil yedirdim. Çıkmadan önce ıhlamur yaptım. İçine yine bal koydum. Daha ne yapabilirim?
Evet ve geldik, devam ediyoruz. Açıkla niye uzun zamandır video çekmiyoruz?
Malım.
<laughs>
<laughs>
Halk bizimle video görmek istiyor.
Hangi halk ya?
Bu arada <laughs>
Instagram'daki 200 takipçimiz mi?
Talha'ya selam söylememiz gerekiyor. Geçen sefer Ayaş yolları geçtiği için bize laf etmiş. Şuradan gideceğiz.
Talha selam.
<laughs> Bahar geliyor bu arada, çiçekler.
Bahar geldi geldi. Mart'tayız.
Bakın buradaki bahar çiçekleri. Bu da benim çiçeğim. <laughs> Özlemişsin.
Bayağıdır yapmıyordun Rose.
Selam arkadaşlar. Uzun süredir video çekemiyoruz. Bunu bu arada başa alacağım.
Bir tık burada tutsana.
Yavrum şu an o zaman ters dönecek insanların hepsi.
Tamam.
Mecburen böyle tutuyorum. <coughs> Uzun süredir video çekemiyoruz. Sebebi yoğun bir şekilde çalışıyor olmamız. Bu bir bahane ama olsun. <laughs> Neden sığınmayalım ki bahaneye?
Bence de. Bahaneler sığınmak için vardır.
Bugün Trilye'ye gidiyoruz. Uzun zaman önce...
Bence açısı çok kötü şu anda kameranın.
Ya al çek ya.
Ver.
Bak eline koyarsan orası kapanır.
Hı.
Bana dedi ki 10 kamerayla çekelim. <laughs>
Tamam, baştan başlıyoruz o zaman. Şu anda nereye gidiyoruz? Söyle bakalım.
Trilye'ye gidiyoruz evet arkadaşlar. Bugün Trilye'de dondurma yiyeceğiz. Neden? Çünkü Görük'te dondurma yok.
Ama oranın dondurması güzel.
<coughs>
Sen de seviyorsun balım.
Bence Bursa'daki en iyi 3 dondurmacından biri budur. Böyle başlık atacağım, çok izlensin diye.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bu arada bayağı iyi dondurması var. Abiyle de sohbet ederken de video yayınlarız. Yanılmıyorsam Orçun götürmüştü beni oraya. Müzisyen bir arkadaşım ilk. Hep beraber 7 kişi gitmiştik. Çok iyi bir dondurmacı buldum demişti. Araba vardı o zaman. O zaman para da var.
Para var, huzur var baba.
<laughs> Yok ya. O zaman da para, arabam varken de paramız yoktu. <laughs> Hala borç batağındayız. Ama artık daha az batağız.
Bence biraz daha fazla batı. Sadece imkanlarımız biraz daha farklı.
Ne oldu? İşe girip hayatımız düzenine mi girdi? <laughs> Aa.
Ne? Ay yoruldum, kolum yoruldu.
Otostop çekiyoruz ama durmuyorlar. Çünkü 10 saniye oldu.
Daha yeni başladık ya.
Bindik. Abi sağ olsun durdu. <laughs> Bir saate, 1,5 saate varırız diye düşünüyorum.
Yaya geçit dur bekle.
Evet tamam şimdi. Biraz otostop çekmeyi özlemişim sanırım.
Özlemiş misin?
Evet hoşuma gitti. Bayağıdır yapmıyorduk. O yüzden iyi oldu.
Şu an Trio'dayız. Trio'nun oradayız. Benim sesim.
Onlar da hasta olalım.
Oruç tutmuyorlar. Belediyenin kafesine geldik.
İyice latte alacağım.
İyice latte mi alacaksın?
<laughs>
Arkama geldi bana sarılıyor. Beni mutlu etti anlamadım birden.
Love yani aşk. Yola çıktık. Hala hala otostopluyoruz.
Yol açık. Yol açık.
Yolumuz biraz uzun sürüyor.
Yol açık.
Yola çık. Tam dur ya.
Karaya bak.
<laughs> Yolumuz biraz uzun sürüyor. Neden? Çünkü ben kahve aldım.
Pardon.
Murat'ın ayakkabıma basmış o da. Çünkü ben kahve aldım.
Benim adım Muratcan lan. Ben bakayım.
<laughs> Vallahi durdurduk.
Burada otostopla Türkiye turu yapıyorduk da.
Ha, Türkiye turu mu? Öyle mi?
Kanalımız var.
İyi. Aman Allah dikkat edin.
El salla istersen. Gidiyoruz.
Değerli yolcularımla seyahat ediyorum.
<laughs>
Otostop çekerken durdu.
Abi çok tatlıydı.
Evet. Okulu bitirin dedi ha.
<laughs>
<laughs>
Biz de dedi ki işim olmasa da sizi Trilye'ye kadar götürürdüm dedi. Bir de kültürlü birine benziyordu. Abi dur. <laughs> Yeni araca bindik. Çok hızlı durdurduk.
Çok.
Sağ olsun dur abi. Trilye'ye yaklaşıyoruz. Az kalacak. Hadi bakalım.
Şöyle insanlar biraz uzak tut ya. <laughs> İnsanlar çok tatlı, çok iyi niyetliler ve bizi hep gitmemiz gerekenden hani fazla götürüp biraz daha şey yapmaya çalışıyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu konu hiç lafım yok. Ama şeyin farkında değiller. Biz de otostop çekiyoruz. Ben 3 taneyle gitmişim, 4 taneyle gitmişim.
Kafa gel.
Nasıl gitmişim bunun hiçbir önemi olmuyor bir noktadan sonra. Zaten buluyoruz da. İnsanlar buna inanmıyorlar. Şimdi bir M şurada. Biz büyük ihtimal ondan önce gideceğiz.
<laughs> Bekle bir M. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne rakibim. Bir de Ekrem İmamoğlu'na.
Durmuyorlar. Durmuyorlar.
Tam 4 dakikadır galiba otostop durduramıyoruz. Şimdi görürsünüz.
<laughs>
Böyle. Evet. Bir süredir Bursa'dayız. Ama ondan önce işte Mardin'e kadar gittik. Ankara'dan başlayıp.
Oo, çok güzel.
Abi durdu. Şu an 3. araç mı?
Evet.
4. araçtayız. Trilye'ye bir yarım saate varırız herhalde. İlerliyoruz. Teşekkür ederiz abiye de. İndik, şu an Güzelyalı'dayız. Mudanya'nın biraz bu tarafı. Oraya gidelim.
Şuraya iniyorum ya.
Abinin hikayesini anlat. Abi eşini kaçırmış.
Abi kaçırmış. <laughs>
<laughs> Bu son bindiğimiz abi motorcuymuş zamanında. 98'li yıllarda. Saçları falan bizimkinden daha uzunmuş yani, öyle söylüyor. Bundan daha senin. <laughs> Anlat bakalım, devam et.
Neredeydi? Zonguldak'ta çeşmenin başında, o zamanlar telefon yok, hiçbir şey yok. Çeşmeden su alınıyor.
Keşke abi anlatırken çekseydim ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyi anlattı.
Çeşmenin başında bir kız görmüş, beğenmiş. Birkaç kere gidip aynı yerde görmüş. Ay, yapma.
Ferdi Tayfur Çeşme şarkısına da ithafta bulundu bu arada.
<laughs> Sonra demiş ki ben bu kızla gideyim konuşayım.
Gel bakalım.
Kız da demiş ki ben seni beğendim. Kız demiş
Buradan gördüğü kıza yürümemeye çalışan salaklara gelsin.
ki sen böyle niye bu böyle tip saçlar uzun serseri tipli? Olmaz. Sonra o da demiş ki serserilik
Telefon tutar mısın sen? Sen konuş.
burada olur demiş, kalpte olur demiş. Benim tipim serseri de kendim serseri miyim demiş.
Evet.
O da demiş ki vallahi ben bilmem demiş. Sonra bir daha adam arkasını dönüp gitmiş. Sonra ertesi gün geri dönecekmiş. Demiş ki bir daha bir gideyim şu çeşmeye. Bir daha giden bir bakalım. Bir bakmış kız orada. Subhane. <laughs> Sonra konuşmuşlar. Sen demiş kız ne ayaksın?
Adam demiş ki vallahi ne ayak olduğunu görmek istiyorsan atla gel. Kız sırtını atlamış, adam Düzce'ye getirmiş kızı.
<laughs> Kaçırdım diyor.
<laughs> Sonra da aramış ailesiyle, kızın ailesini. Demiş ki biz senin kızı kaçırdık, gelip tanışalım. Abinin anası babası, yengenin anasını babasını aramış. Bu şekilde olmuş. Sonra ne olmuş? İşte şu an 3 çocukları varmış.
Üç çocuk. İkisi evli.
Mutlularmış. İlk iki, biri mali müşavir, biri yaşlı bakım uzmanı, biri de 12 yaşındaymış. Ne diyecektim? Kaçırın. <laughs> Yeni bir arabaya bindik. Abi gözükmek istemedi ama çok teşekkür ederim abiye. Yarım saate 45 dakikaya Trilye'de oluruz.
Az önce yarım saat dedin, sallama.
Mudanya'nın evleri böyle bu arada. Burası güzel bir yer yani Mudanya.
Mudanya'nın en sevdiğimiz yerlerinden bir tanesi değil mi balım?
Sesin az geliyor.
Mudanya'nın en sevdiğimiz yerlerinden bir tanesidir.
Doğrudur. Hoştur sokakları.
Şimdi bizim oğlan biraz silikli. O yüzden sürekli tuvalete giriyor. Bu işi nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Altına bez bağlayabiliriz belki. Çünkü her yerde onun tuvalete girmesini bekliyoruz. Her yerde ona bir tuvalet arıyoruz. Ya bu iş böyle olmaz. Bu işin bir şekilde bir noktada çözülmesi lazım. Yoldayız. Şehir değiştiriyoruz. O şehirden bu şehre geçiyoruz. Ay benim çişim geldi. Ay bana bir tuvalet lazım. Senin de tuvaletin geldi mi balım? Yani hayır gelmedi. Amcalar bana bakıyor. <laughs> Sinirim bozuldu.
Çok güzel, çok güzel bir video çektim.
Evet, gidebiliriz. Çok hızlıyım ha, bayağı.
Çok güzel bir video çektim.
Çok hızlı tuvaletimi yaptım.
Ne diyorsun?
Çok hızlı tuvalet. <laughs> Tuvalete gittim yani.
<laughs>
Gittiğim yerlerde tuvaletleri puanlamayı seviyorum bu arada normalde.
Ver puanını.
Ya bu ne? Normal cami tuvaleti bedava olduğu için 10. <laughs> Bedava cami tuvaleti mi var?
Var tabii. Ay yok gerçi, doğru, her yerde.
Ya Mudanya'da bir keresinde kaç, 20 lira mı vermiş? 25 mi verdik?
20 lira verdik ya. Sen Bozcaada'da.
Çanakkale'deydi galiba. Bozcaada Belediyesi'ne sesleniyorum. Lan o paraya çay içiyor insanlar. <laughs> Yani normalde suyla dengeli artar tuvalet. Bir tane suya karşı bir tane tuvalettir. Bozcaada'da hem kafelerde tuvalet yok. Yani altyapı sorunu var genel. Bozcaada'nın büyük bir çoğunluğunda saçma bir şekilde. Kafelerde yani oturayım da bir çay içeyim hem de tuvalete giderim diye tuvalete gidemiyorsun. Çünkü tuvalet yok. Onlar diyor ki şurada ileride cami var, oraya girebilirsin falan diyor.
Mesela tabii ki ben kazandım.
Geçen bir video gördüm, çok haklıydı. Kadınlar niye haklıdır sürekli? Çünkü kadınlar haklı olup olmadığını diğer kadınlara sorar diyordu.
Neyse ki dışarıdaysa sana zarar vermek istemiyorum.
Vallahi böyle böyle yaparım. Allah.
Yeni.
Abi durdu, bir süredir kimse durmuyordu. Yıldıztepe'ye kadar gideceğiz. Çok değil ama oradan umarım durdurduğumuz araç direkt Trilye'ye gidiyordur.
Biraz. Ben Eşkel'deyim. Gerçi bizim Eşkel de bizim çok güzel yazın.
Eşkel'de tanıdıklarımız oturuyor da. Şu an Trilye'deyiz. Konuş abi, biraz tut.
Çevirdik. 2 saat sürdü.
Bursa'nın en iyi dondurmacısına geldik.
Evet. Özsevil unlu mamulleri.
Adı neydi?
Özsevil unlu mamulleri yazıyor.
Oha, ben göremediğim için daha yeni görebiliyorum. Önden ezberledim zannettim birkaç defa.
Benim gözleri iyi görüyor.
Önden.
Nasıl ezberleyebilirim?
Ne bileyim işte. Aklına kazanmıştır diye belki.
Evet, geliyoruz.
Özsevil unlu mamullerini biraz dondurma. Bakalım inşallah vardır.
Vardır bence. Yaz kış oluyor da.
Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Kolay gelsin. Geldik. Dondurmacıdayız.
Beni dondurmaya yemeğe getirdi.
Görükle'den buraya kadar. <laughs> Dondurma yemeye.
Şöyle kardeşim sen bakalım.
Al buyurun.
Teşekkürler.
Otostopla geldik ya. Bu sefer.
Otostop mu?
Aynen bu sefer.
<laughs>
Dondurma olsun sana. Neli dondurma vereyim? Sade, kestane, sade, portakal.
Kestane vardı. Başka ne var abi?
Seviyorsan tavsiye ederim.
Meyveli çok sevmiyorum. O zaman ben çikolata kestane alayım.
Ben portakalı merak ettim.
Ben de portakal.
Uzun zamandır gelmedi. Niye prensese?
Abi çok yoğun çalışıyoruz ya.
Valla. Şu hanımefendi bir dondurmasını vereyim. Anneden izin aldın mı?
<laughs>
<laughs> Anneden babadan izin almadan dondurma aldın, ondan sonra bizi dövdüreceksin sen bak al. Yok. Portakal sadece bu arada kışın çıkıyor bizde, yazın yok.
Evet, yazın yoktu. Yani ikramlar bitmiyor. Tatlı ikram geldi. Bu abi kral ya. Dondurmacı çok iyi ya.
Şeker koması.
Buraya gelin arkadaşlar. Vallahi. Ne? Evet gördüm.
Sana selam dostum, ne haber yazmış.
Ne yapalım arkadaşlar, diğer vakitlerimde de iş güç koşturduğum için yeni bir etkinlik sayfamız var da orayla uğraşıyorum.
Çalışan adamsın be.
Ne yapayım her bana bir daha Murti de var ya, kafanı şu traktörü vur.
Murti. <laughs> Bak.
Neyse böyle şeyler yok evet. Video açıkken pardon. <laughs>
<laughs> Çok fena.
O kadar şey yedik, adam 100 lira istedi sadece.
Gerçekten tatlı yedik, dondurma. Bir de dondurma da çoktu yani. O dondurmayı dışarıda yesek tanesini 100 lira veririz.
<laughs> Bayılıyorum. Adam diyor ki o kadar yol geldin diyor. <coughs> Duydunuz bilmiyorum, geldik diyor ki zaten tanıyor adam bizi.
Neresiydi? Dur.
Bayağıdır gelmiyorsun diyor.
Geçen sefer bize bayağı salep falan yaptı.
Ismarladı. Yaptı ya direkt bana beni.
Yaptı, verdi yanımıza.
Geçen sefer beni süt almaya yolladı markete. <laughs> Salep bayağı pahalı bir şeymiş arkadaşlar. Bayağı bayağı pahalı bir şeymiş.
Dur ya.
Uludağ'ın eteklerinden toplanıyor dedi.
Ya her yerde var, Uludağ'da da var. Ve toplamak yasak normalde.
Zor. Heh.
Her yerde toplayamıyorsun.
Yani kafana göre hareket edebileceğin bir şey değilmiş. Ve işte adam özel bir salebi vardı. Sonra sütü yokmuş o sıra. Salep yapılan bir mevsimde gitmemiştik herhalde. <laughs> Çok yoğun olan bir dönemde değildik. Dedi ki bir süt al gel yapayım sana dedi. Bana da gösterdi nasıl yapılacağını.
Hatırlıyor musun?
Ben mi?
Hı hı.
Ya bir şey neyse.
<laughs>
<laughs> Bir olay yok. Ama bedava salep aldık. Evet arkadaşlar, biraz beleşçilik üzerine hayatımız kurulu.
Seviyoruz. Ben balım sayesinde seviyorum.
Çok güzel mekanlar var.
Tatlı yerler.
Tatlı harbiden. Ama senin kadar tatlı değil hiçbir yer.
Ya bana ya. Ne söyleyeyim?
Söylediğin şarkıyı söyle.
Üsküdar'a giderken.
Biraz sesli söyle ama.
Hayır ya.
Lütfen. Ha, tamam, tam gölgeye denk geldin. Bir adım geri git. Bir adım geri git diyorum, gölgedesin. Heh, tamam.
Bu çok güneş.
Tam gel o zaman.
Üsküdar'a giderken ağladı bir yağmur. Neyse ayakkabımı çıkartacağım.
Geldik, sahildeyiz şu an. Vallahi. Evet, böyle bir yere geldim ve köylü. Allah'ın köylüsü, böyle mi oturuyorsun?
Ha, çekirdeğim nerede?
Hava çok iyi. Cidden çok iyi. Gel buraya bakayım. Böyle yürüyoruz. Yaşanabilecek bölgelerden birisi Bursa'da. Uçuracağım şimdi.
İyi yaşamadım.
Oy, biraz hastayım. Biraz fazla hastayım. Bu soğuk kış gününde sırf dondurma yesin diye geldim buralara.
Ya.
<laughs> Ne oldu söyle.
Çok terbiyesiz ya bu çocuk.
Ama Trilye'de birçok karavan var bu tarz ve ücretsiz konaklanabiliyor. İleride yaşayabiliriz gibi düşündük biz. Şu arkamızdaki alanda bayağı karavanlar vardı.
Bu arkadaşın sayesinde. Ne oldu?
Evet.
Biz kaldık, onlar gitti.
Doğru.
Değil mi? Babaannem bize Rumcayı öğretiyordu. Rumcayı. Dinlemiyorduk değil mi? Ne yapıyordu? Hemen incirin içine ceviz koyup ağzımıza tıkıyordu.
Yani zeytinyağı sabun aldık bu arada abiden.
Evet. <laughs> Şey yaparsınız, atarsınız şeyler siz gençler.
Evet.
Her şeyde medya.
Dönüş yoluna geçtik yavaş yavaş. Artık eve gideceğiz.
Ben biraz rahatsızlandım.
Balım hastalandı.
Yorgun hissediyorum. Bakalım durdurabilecek miyiz?
Evet, durdurduk.
Aa, durdurduk.
<laughs>
Bindik, ilerliyoruz. Derse gidecek, ben de eve gideceğim. Evet, indik. Adam bizi sağ olsun FSM'ye kadar bıraktı.
Ben sevmedik.
Prensesin dersi var da burada. Prensesimi çok seviyorum.
Prensesini seni çok seviyorum.
Normalde ama bu YouTube videosu bunlardan bahsediyorum. <laughs> Bazı videolarda sadece bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane kız var. Şimdi kamerayı arkadan göreceksiniz. Sevgilisine çiçek almış. Sevgilisine çiçek götürüyor ama iki tane sevgilisi var herhalde. <laughs> Ama gösteremedim ayıp olmasın diye de şu arkamızdakilerden biri. <laughs> Ne oldu, sen de bana çiçek almıştın.
Aldım. Alırım balıma çiçek.
Aldırırız.
Balıma çiçek.
<coughs>
Sinirim bozuyor.
Selam. <laughs> Videomuz bitiyor. Bu son part. Ben iyice yoruldum biraz. Etkinlik bitti. Bitmedi de biz erken kalktık. Kendimi kötü hissettiğim için.
Benim balım hasta.
Ne yapsınlar?
Beğensinler.
Kendinize de iyi bakın.